Merhaba arkadaşlar, 21. haftanın kadrosuyla birlikteyiz. Ayın 20'sinde yani cumartesi günü bu maçlar oynanacak. Ekranlarda gördüğünüz ilk maç Kasımpaşa Hatayspor. Bu maç erken başlayacak. Kadroyu görebileceğiz. Diğer maçlar Alanyaspor, Çaykur Rizespor, Karagümrük, Başakşehir, Pendikspor, Beşiktaş, Adana Demirspor, Ankaragücü. Bu arada Adana Demirspor yeni hocası da geldi. Hikmet Karaman'dı. O geldi. Sivasspor, Gaziantepspor, Fenerbahçe, Samsunspor, Konyaspor, Antalya, Trabzonspor, Galatasaray ve son maç Kayserispor, İstanbulspor maçları zorlu bir maç olacak. Bu hafta fikstür gerçekten zor. Milli takımda olan oyuncular var, sakat oyuncular var. İşte sakatlara baktığımızda Kayserispor'da Bahoken sakat olmuş ve Kayserispor'da forvet kim olacak? Mehmet Thiam'ı da sattılar. Kayserispor'un işi gerçekten zora girdi artık. Gaston Laura Samsunspor'da sakat. Görkem Bitin Pendik'te sakat. Efe Arda Koyuncu Başakşehir'de sakat. Gökhan Töre Konya'da sakat. Zaten hiçbir Gökhan Töre'nin bir faydası olmadı Konyaspor'a. Ulaş Zengin, Pekka Line, Patrick Siziski, Sadiki, Luan Perez, Abdülkadir Ömür, Kıvet, Ertaç Özbir, Engoy, Kasımpaşa'dan forvet, o da sakat gözüküyor. Serdar Aziz, Emrecan Uzunzan, Uzundimma, Dragalen, Roka, Abubakar sakat gözüküyor zaten milli takımda. Muhammed Demir, Fofana, Lusamba, Emmanuel Deniz, Mikel Crespo, Ceccherini, Anderson Silva, Ali Kolov, Samuel Bastian Mihazais, Kayrasis, Peterson, Bedirhan Çetin, Mario Balotelli, Sadık Çiftpınar, Kubilay Köylü, Sergio Oliveira, Apandugoya, Icardi, Bakasetas sakat gözüküyor. Acaba derbide oynayacak mı? Ve Panathinaikos'a transfer olma haberleri var. Anlaştırmışlar. Yusuf Sarı sakat, Umut Bozok sakat, Denswil sakat, Orsi sakat, Alper Uludağ, Azubuike, Chamberlain, Erdem Çatık ve Amir de sakatlandı Beşiktaş'ta biliyorsunuz. Diğer oyuncuları biliyorsunuz zaten milli takımda Kayserispor'un Hosseini, Onuachu, o da milli takıma gitti Trabzonspor'da. Aynı zamanda Trezeguet hala milli takımda. Amartey Beşiktaş'ta milli takımda. Nicolas Pepe Trabzon'da milli takımda. Edgarli Başakşehir'de milli takımda. Ahmet Musa Sivasspor'dan milli takımda. Oliver Kemen milli takımda Kayserispor'da. Koita kırmızı kart cezalısı bu arada Sivasspor'da Koita kırmızı kart cezalısı. Milli takımda Bikel, Omeru Kasımpaşa'dan Masuaku, Cedric Bakambu, Ryan Mendes, Hakim Ziyech, onun haricinde Omar Colley, Gary Rodriguez, Fenerbahçe'den Djiku, Max Gradel Antep'ten, Yenkezel zaten bu da kadro dışı kalmıştı yaptığı hareket yüzünden. Diğer sayfalara geçelim. Milli takımda oyuncular hala söylüyor. Carlos Mane Kayserispor'da milli takımda. Burhan Pas Konyaspor'da milli takımda. Feghouli milli takımda. Bu da Karagümrük'te oynuyor biliyorsunuz. Aynı zamanda Enişi milli takımda bayağı bir özel izin olarak oyuncu var. Mesela Mikel Tırpan Samsunspor'da, Oliver Nikam, Nano, Fenerbahçe'den Osayi Samuel, Ahmet Aslan, Jennifer, Ali Sov, Schindler milli takımda bunlar. Sarı kart cezalısı olarak Richard var Alanyaspor'da. Hatay'da Erce kardeşler sarı kart cezalısı. Efkan Bekiroğlu Ankaragücü'nde kırmızı kart cezalısı. Gulham sarı kart cezalısı Hatay'dan. Lazar Markovic sarı kart cezalısı Gaziantep'te. Dimata Samsunspor'da kırmızı kart cezalısı. Gökhan Sazlı sarı kart cezalısı Kayserispor'da. Dikkat edelim Kayserispor oyuncu alırken. Vefa Temel sarı kart cezalısı İstanbulspor'da. Vallahi kadro kurmak <laughs> çok zor olacak. Ben şöyle hemen Fenerbahçe'den başlayayım. Dominik Livakovic kaleye onu alalım. İsmail alacağım hoca olarak. Defanstan tabii ki Ferdi Kadıoğlu. Şuradan Adana Demirspor'u bir kaydırayım ya. Ferdi, Forvet'i Edin Dzeko. Dzeko'yu da alalım. Szymański'yi alalım. Sebastian Szymański. Onu da aldık. Zaten bu takımda 4 tane oyuncu seçebiliyorduk. Şimdilik 4 tane oyuncumuzu aldık. Ben bu hafta Kayserispor'dan bir defans alacağım. Kayserispor ne kadar şansı olmasa da kendilerine bir şans vereyim diyorum ya. Kim alabiliriz? Kolovisios da oynatmıyor. Gökhan Saz'da cezalı. Hasan Ali oynatmış son maçlarda. Evet. Vallahi Hasan Ali çok iyi formda değil. Yani uzun süresinde 90 oynadı. Onu alacağım. Attah'ı mı alsak acaba diye düşünmüyor değilim. Aynen ben Attah'ımı alacağım. Kayserispor'da belli olmaz ama. Karagümrük, Başakşehir, Alanya, Rize. Kasımpaşa'dan Aytaç alacağım. Kasımpaşa'dan oyuncuları görebileceği Engoy sakat gözüküyor. O yönden bir sıkıntı. Aytaç'ı alalım. Forvetleri kim oynayacak acaba? Büyük ihtimal bu hafta Mamadou Fall'ı oynatabilirler forvet. Aslında Kasımpaşa'dan Aytaç değil de Mamadou Fall alınabilirdi. İki oyuncu da alabiliriz. Sıkıntı yok. Sivas Antep Fenerbahçe'den aldık. Trabzon Galatasaray derbisi var. Kayserispor İstanbulspor.
Kayserispor'dan orta saha kim alabiliriz? Gerçekten bu hafta oyuncu bulmakta zorluk çekecek gibi duruyoruz. Şöyle Miguel Cardozo vardı. Aklıma ilk gelen Ali Karim Uzun zaten yok. Vallahi adam akıllı oyuncu yok takımda ya. Cardozo'da sakatlığı vardı herhalde, son maçta da oynamamış zaten. Galatasaray maçında da oynamamış. Boş ver şimdi Kayserispor'dan bir oyuncu almayayım. Ya Alanyaspor'da sürekli değişiklikler yapıyor. Yani onlara da pek güvenemiyorum. Çok zor kadro kuracağım. Ya şu adam Eduardo'yu da oynatmıyor. Bak 60 dakika oynatmış. Yani ben bu oyuncuyu alacağım almayacağım ne yapacağım belli değil yani. Değil mi? Oğuz Aydın var. Çocuğu oynatıyor. Bazen gol atabiliyor bu. Asist yapıyor. Oğuz Aydın iyi bir oyuncu. Hem ucuz bir oyuncu. Ya onu alacağız. Ben Novais'i beğendiğim bir oyuncuydu aslında. Bazen oynatmayabiliyor. Geçen maçta oynatmış. 10. 65 dakika bilmem ne. Oğuz Aydın mı Nova ismi. Şimdilik Oğuz Aydın'ı alayım. Yani fiyat performans ürünü derler ya, Oğuz Aydın da öyle bir oyuncu. Forvet olarak bakacaksak Alanya'dan pek işime yarayacak bir forvet yok açıkçası. Sadece Cordoba var. Sergio Cordoba. Son maçta oynatmamış. Son maçta oynatmış. Bir gol atmış. Yine oynatır mı oynatmaz mı bilemem yani. Riske de girmek istemiyorum açıkçası. Icardi bu hafta derbide oynayabileceğini düşünüyorum. Artık Ali Dervişoğlu'ndan sıkılmıştır. Alsak mı Icardi'yi? İşte doğru dürüst antrenmana çıkabilecek mi Icardi? O da var. Anlatabildim mi yani? O da var yani. Konyaspor'da kötü geçen de berabere kaldı. Yani kendileri de çok şey yapamıyorlar. Ben Cicildao'yu alacağım. Aman Allah'ım, Sokol nerelerdesin sen ya? Bu adam neden artık yine durdu? Son maçta oynamıştı galiba, aynen. Bu maçta onu alacağım. Sokol Çikileşi'yi alacağım.
Adana Demirspor'dan Emre Akbaba'yı alabiliriz. Adana Demirspor'da forvet alamayacağım. Bu hafta valla forvet bulmak da zor. Icardi'yi ben alayım ya. Oynatır herhalde Galatasaray, Icardi'yi kesmez. Sanırım Mauro Icardi'yi maçı oynatırlar diye düşünüyorum. Ben kaptan Dzeko'yu çekeyim. Evet, defans oyuncuları kim alacağız? Hangi takım alalım? Adana, Ankara Gücü ne olur? Beşiktaş Pendik'ten deplasmanda gol yer mi bilemiyorum. Bilemiyorum ki. Oyun kastı maalesef. Maç golik diyelim. Ya gerçekten zorlanıyoruz. Lige bakıyorsun. Adam akıllı oyuncu kalmamış ya. Alanyaspor'dan, Karagümrük'ten. Şu maça bir bakalım. Karagümrük maçını inceleyelim. O düzelirse diyeceğim de burada düzelme niyeti yok. Dondu ya. Aldığım oyuncular silinecek. Hayret bir şey ya. Karagümrük'e bakalım neyse. Beşiktaş'tan 3 tane yemişlerdi. Lasagna aynen onların forvetleri o. Eyserikli Lasagna iyi oyuncularından bir tanesi. O alınabilir. Başakşehir son maçlarda formda takım. Kazanıyorlar bayağıdır. Bu maç ne olur bilemiyorum. Böyle çıkmışlar işte Pilataki oynatmış. Figueiredo, Pelkas, Abit ve Deniz Türüç. Deniz Türüç de son maçlarda gol atmaya başlamıştı biliyorsunuz. Maalesef oyunumuz dondu. Bu kadrodan pek bir şey bekliyorum muyum? Beklemiyorum açıkçası. Bu hafta oyuncuları tutturmak çok zor. Çok oyun milli takımda oyuncular var, sakat oyuncular var, cezalı oyuncular var. Özellikle bitik takımlar, Kayseri falan bitik takımlar var.
Evet, ben şu mağazadan topu seçmedim bu arada. Ücretsiz topumuzu seçelim. Oradan da para geldi. 3 milyon. Şöyle temizle diyelim. Tekrar kuralım kadromuzu. Biliyorsunuz Dominik Livakovic alacağız. Hocamız İsmail Kartal. Defansa şu Ankara Gücü bir gitsin de. Defansa Ferdi Kadıoğlu'nu alacağım. Orta sahaya Szymański'yi alayım tekrar. Edin Dzeko'yu alayım. Ardından Fenerbahçe'den çıkalım. Kasımpaşa'dan Aytaç Mamadou Fall mı? Aytaç almıştım demin ama şu an Mamadou Fall alayım ya. Onu bu hafta forvet oynatabilir diye alıyorum. Defans hattı oyuncularını alalım. Vallahi Kayserispor'a güvenmesek de Kayserispor'dan hatta alacağım ben bu hafta. Antalyaspor niye seçtin ki ya? Alanyaspor, Çaykur Rizespor'la oynuyor. Alanyaspor'dan bir defans alayım mı? Şayder Gonaj gibi adam oynatmıyor. Aliti oynuyor mu? 90 dakika oynuyor. Alanya gol yer ama. Neyse biz Alanya alalım. Oğuz Aydın alalım. Onun haricinde ben demin Adanaspor'dan bir oyuncu almamıştım değil mi? Emre Akbaba'yı alacağım. Ya da Akintola, ikisinden bir hangisini alalım? Bana Emre Akbaba daha cazip geldiği için onu alacağım. O biraz pahalı ama.
Zaten Akintola forvet olarak gözükmüş burada. Konyaspor'dan Cicildao'yu almıştım. Demin. Çıkardım. Sokol Cikileşi'yi tekrar alayım. Icardi'yi alalım. Galatasaray'dan hemen Mauro Icardi. Duruma göre bakacağım Icardi'ye. Eğer oynamazsa diye. Oynamazsa değişir. Şu an 11'im böyle oldu. Buradan ben bütçe arttır demiştim. Yanlış hatırlamıyorsam bütçeyi almıştım Kadınlar Ligi'nden. Evet, oradan almışım. Şimdi param var daha. Yedek olarak kimi alabilirim? Bu Karagümrük Başakşehir'le oynadı. Karagümrük gol de atabilir. Ya onun için Karagümrük'ten Güven Yalçın ve Lasagna. Ben Güven Lasagna'yı alacağım. Forvet'e. Şöyle tekrar kaydet diyorum. Orta sahaya hangi oyuncu almamı öneriyorsunuz? Onu bana yazabilirsiniz. Evet, Konyaspor'dan Cicildao var. Onu almıştım. Şu an çıkardım onu. Karagümrük'ten Eysseric var veya Başakşehir'den de alabilirim. Başakşehir'e maç yenecek diye bir şey yok. Beşiktaş'tan da bir oyuncu alabiliriz. Hemen bakalım Beşiktaş'ta kim var? Kasıyor oyun bazen, zorluyor, zorluyor beni açıkçası. Gedson Fernandez var. Herhalde ben yine şey alırım ya. Raşit Cezalı oynatırım bilmiyorum onu. Bu Rasica'yı alacağım yine. Pahalı bir oyuncu ama. Şu an 8,5 milyonum var. Kaydedelim. Defans hattına Beşiktaş'tan alayım. Pek güvenmesem de alacağım. Konyaspor Antalya, o Konya maçına giremeyeceğim. Svensson geldi Beşiktaş'a biliyorsunuz. Onu oynatır mı bilemedim şimdi ilk maçı olduğu için. Onur Bulut son maçta da onu oynattı. Umut Maraş da oynuyor. Ben Onur Bulut alayım. 3.75'im kaldı kaydettiğim. Şimdi kadroyu bir paylaşalım, oradan da 1 milyon gelsin. Discord seçelim. Discord'da paylaşalım ki oradan bize puan gelsin. Sohbet odasını seçtik. Gönderdik.
Tıkladık. Onayla dedik. Şimdi oradan aç diyecek uygulamayı. Ve bana 1 milyon gelecek. Evet, 4.75 oldu. Kaleci alacağım. Ya Alanya'nın kalecisi. Güvenirsem Beşiktaş'ın kalecisi alırım. Şöyle bir görevlere gidelim. Kadın Süper Ligi'ni yapalım, o önemli o. Beraberlik diyorum maça. Galibiyet olsun. Bu maça beraberlik ne bu ya? O yenilmiş, bu yenilmiş. Trabzon'a verelim hadi. Fenerbahçe. Galatasaray. Ev sahibini verdik. Beşiktaş'a verdik. Karagümrük de buradaymış ama olsun. Şu an Kadınlar Süper Ligi tamam. Teke tek maçı yapalım. Bunlar önemli. Bütçem yeterse Beşiktaş'ın kaleciyi alacağım. Ona göre. Yarın ve cumartesi günü de sabahtan gün sorun cevaplarını bütçem gelir. Eğer ona göre, duruma göre, bütçeme göre alacağım. Futbol kahinine katıl diyor. Şunu almıştım zaten. Evet, futbol kahinine katılalım biz de. Kasımpaşa veriyorum. Karagümrük beraberlik vereceğim bu maça. Alanya'ya veriyorum bize maçına. Pendik Beşiktaş Beşiktaş. Adana. Valla Sivas da kötü, Antep de kötü, beraberlik diyelim. Konya. Fenerbahçe. Galatasaray ve son maç Kayseri'yi veriyorum. Evet, şu an her şeyi yapmış bulunmaktayız. Kadromuz da bu. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Kadromuz bu. Yedek kaleci aldım. Herhangi bir takım kalecisini alacağım. Beşiktaş kaleci alabilirim. Bütçem yeterse veya Alanya veya Kayseri kaleci de alabilirim. Şimdilik hoşça kalın. İyi akşamlar.